Spike B'de düştü.
Kaptım. Dikkat.
Lan!
Hop yukarı.
Bariyer kuruldu.
Benim de yok.
Bir düşman kaldı.
Kal orada.
Arka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çık Jett karşında.
Oha.
80. Killjoy 80.
Çantada keklik.
Bir düşman kaldı.
Ares çektim, ölmem herhalde ya.
Mühendis indi.
Heaven'da o.
Hop. Ben nereye?
Sarmal bomba çıktı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkat dikkat.
Allah.
Öldün çek.
Av başladı.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor. Taret gitti. Dolduruyorum.
Ay benim taretim yanıyor.
Kuvvet işareti burada.
Kaçış yok.
Heaven'da biri.
Ay ben de yedim oku ya.
Gel. Gelsene stun aynen.
Dikkat.
Geldim ben.
A'da düşman görüldü.
Diyorum geriye.
Dolduruyorum.
Jett geri dön kanka, istersen bir göster bana Heaven'da.
Hadi biraz hareket.
İyileştiriyorum.
Vurdum ben.
Tamam.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
O da burada. Televizyonlarda sanırım.
Kapalı zaten duvar.
Hop yukarı.
Aynen ama çıkabilir üstünden.
Sen mi beni geçeceksin?
Kaydı.
Arkada Sage.
Lan!
Dikkat. Hop yukarı.
Biri midde. Biri B'de. Çalış gitme iplerden gelebilir. Aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
Rezillik. Mola.
Çok iyisin.
Çok korktum.
Ipten bir tane gösterseler.
Pardon bro.
Sarmal bomba yolda.
Hadi biraz hareket.
Sarmal bomba.
Adam
Gel B'ye.
Güle güle.
Gel bak buradan çıkılabiliyor yine.
iyi geliyor.
Dikkat.
Tamam sen gel.
Ah.
Duman indi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Hemen sağda biri var galiba.
Ortada düşman görüldü.
Yok.
Ayda. Site'de olabilir biri. Killjoy'u öldü.
Yok çözmüyor. Şimdi çözebilir.
Bir düşman kaldı.
3'te 3. Hop yukarı.
Çok iyi.
Helal.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
Sakin ol canım. Herkesten kahraman olmaz. Spike taşıyıcımız düştü.
Spike A'da düştü.
Mefta!
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son.
Dolduruyorum.
Yok kötü oyuncu olduğu için. Fake ses veriyorlar ya. Sudan dönüyor biri. Kapat. Mid geliyorlar, kalabalıklar.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Oo. O kadar adam nereye gitti lan?
Dikkat.
80.
Buldum seni. Biri öldü.
İçeride.
Hadi biraz hareket.
Yine mi orası amına koyayım?
Geliyor. Kaçın bence.
Ta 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 ta.
Güzel.
Hedef yerde.
Vurdum ona. Hadi gelsin silah. Hadi hadi artık. Çalı koruman lazım ama çok güzel zamanda geldi.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuvvet işareti.
Nereye kaçacağım? Oyun.
Bu çocuğu nasıl atıyor ağzıma ağzıma.
Yürü git. Hadi biraz hareket.
Çağla bir tane daha vurursa.
Spike yerleştirildi.
Hadi ulti kullanma fırsatım oldu. <gasps> Kör ben. <laughs> Çağla hemen altında.
Bir düşman kaldı.
İyi uykular.
Ayakta kalan son oyun.
Ya dönecekler ya duvarın kırılmasını bekleyecek.
Ortada düşmanlar var.
Spike ortada düştü.
Dolduruyorum.
Reyna indi.
İki kişi kaldılar.
Ortada düşman görüldü. Dibine. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ay sova 40.
Kuvvet işareti burada.
Hop. Sen nereye?
Çok iyisin. 120 Raze. 80 Killjoy.
Hadi eyvallah. Dikkat.
Brim'in ultisi yok. Çok güzel be Brim.
Spike B'de düştü.
Hop yukarı.
Kanka oradan bir daha ananı avradını.
Ayakta kalan son.
Kaçış yok.
Bir düşman kaldı.
3'te 3. Sakin ol canım. Herkes.
Çok iyisin. Vur sen. Aynen Heaven Heaven Heaven.
Ha?
Çıktı mı Heaven'dan yoksa rampada mı?
Vurdu vurdu. Yok o Heaven değil, B Heaven'dı ya.
Ha, A'da da Raze var da. Neyse döndüm.
Raze 123 vurmuşum ben.
Spike yerleştirildi. Nar kazandı.
145.